Ne olur.
Tabii, e, tabii ki eleştirilerimiz olacak. Açık olması lazım.
Bekle arkadaşını
Giyemeseydik. Ah Medine Hanım, yapmayın böyle.
Ya anne niye de bir daha açın ya? Allah aşkına niye hastaydı bu ya? Kurban olayım, en sevdiğim rengiydi anne.
Olan bir şal gibi ne giymişsiniz?
Ne güzel hafif istiyordu ya.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Hiçbir şeyin olmamış gerçekten.
İyi ki de olmamış.
Aşkım, aşkım.
İyi ki de olmamış. Ya zaten olmamış diyecektim.
Uyan.
Ne bekliyorum sen? Ben senden bir şey beklemiyorum gerçekten.
Anne.
Olmamış gerçekten.
Yoksa bu şaka mı yapıyor, böyle yapıyor anne?
Olmamış yani.
Ediyorum, olmamış.
En kötü giyinen her zamanki gibi Ayfer Hanım.
Anne koronavirüs olmaz bunda. Dışarı mı attık? Torbakta mı getirdik bunu dışarıdan?
Ayfer Hanım'a genel olarak baktığımda gömleğin rengi, deseni
Yok ya, bu koronavirüsü kapmamıştır. Dışarı götürmedik. Evde duruyor her gün he anne.
böyle bir şey olabilir.
Evde koronavirüs yoktur.
Fakat e, bu tarz gömlek kollarında, yani kol omuzlarında genelde bu manşet kısmı çok çok pardon bu şekilde kullanılıyor.
Yavrum, yüreğim. Ya bak.
Normali bu. Fakat e, tabii kişisel tercih farklı. Ona saygı duyuyorum.
Yavrum, yavrum.
Ama evet, bu şekilde de deniyorum şansımı.
Yavrum.
Kesinlikle böyle. Böyle. Ama bu şekilde olsaydı, bir de daha önce giymiş olduğunuz sizin ayakkabınız vardı böyle bantlı.
Yavrum.
O bantlı giymiş olsaydınız, hayır, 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 hayır.
Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum.
Evet, aynen. O bantlı giymiş olsaydı ucundan minnak bir şeydi.
Yüreğimin parçası.
Ama siyah olması son görünümü yok etti.
Yüreğimin parçasını sen benim yüreğimin parçasını.
Son görünümü çok elegant olmaz diye düşünüyorum. Onun dışında gömleğin e, detayı kendisi hareketli olduğu için
Anne gittiğinde görmez miydin? Gittiğinde sesler çıkıyordu, bunun sesi çıkıyordu mu?
Fazla buldum. Fazla buldum.
Ya bir şey vurmadık, bir şey yapmadık ya buna.
Misafirlerin şıklıklarını konuşurken biz yokken bakalım İpek hangi kombini denemiş mi görelim.
Yavrum, canım.
Kafam karıştı, alaturka oldum, oynamadan duram.
Nene açtı mı? Açtı mı?
Çok iddialı değil.
Hayır. Ama Ülker Hanım zaten çok iddialıyım.